Birinci Denizli İhracatçılar Birliği'nin düzenlediği birinci banyo ve ev tekstili e, yarışmasının sonuna geldik. Ben de komitedeyim ve jüri üyesiyim. Objektif bir şekilde duayenlerimizle, bu sektöre emek vermiş kişilerle e, değerlendirmemizi yaptık. Herkesin üzerine mutabık kaldığı adil bir değerlendirme oldu. Gördüğümüz e, güzel şeyler, özellikle öğrencilerdeki heyecan, istek, arzu ve yaratıcılık bizleri gelecek adına umutlandırdı. Tasarım sonsuz bir kuyu. E, gidebildiğin yere kadar gidiyorsun. Biz bunu endüstriyel, ticari satılabilir tasarımlara döndürmek için ve Denizli'ye faydası olması için bunu düzenledi Denizli İhracatçılar Birliği. Ve baktığımızda şuradaki bütün modellerin hepsini koy piyasaya, koy e, uluslararası marketlerde hepsi çok rahat satılabilecek nitelikte ve özellikte. Flourish temasını çok güzel işledi e, yarışmacılarımız. E, umarım daha da devam eder bu güzellik ve her şey çok daha güzel olur. Kazanan her zaman Denizli olur diyorum.